Bugün çok kıymetli bir büyüğümüz, elleri öpülesi amcamız, Eynesilli Ömer amcamızla beraberiz. Sizlerle şöyle bir birlikte olmak istedik. İnsanların malları, mülkleri, servetleri vardır ama kendisinden başkasına faydası yoktur. Ömer amca bizi sever, biz de Ömer amcayı severiz. Allah razı olsun. Yanımıza gider, gelir. Bulunduğumuz mekan Ömer amcanın çiftliği. Allah razı olsun. Ama Ömer amcanın değil, farklı güzellikleri var Ömer amcanın bağının, bahçesinin, sebzesinin, meyvesinin. Ömer amca, bulunduğumuz arazi ne kadar şu anda metrekare olarak?
Yani 5 dönümdür.
5 dönümlük bir arazi burası.
5 dönüm.
Neler var Ömer amca burada?
Burada her türlü, şimdi dün saydım 51 tane mandalina falan var ağacı.
51 çeşit sade mandalinamız var.
Sade mandalina. 25 tane portakal var.
Çok güzel.
Ona göre kiraz, armut, efendim zeytin, hurma,
Evet. Çok güzel. Kivi, çay, fındık bunlar da var.
kivi, çay, fındık var. Hatta bir buralarda olmayan bir elma aşım bile dahi var. Elma var. Ne diyorlar? Kavun elması diyorlar.
Evet.
Kavun. Ayrı bir cins var.
Çok güzel.
Yani her cinsinden var meyve.
Ömer amca, burayı sen satın mı aldın yoksa miras olarak babalardan mı kaldı?
Babamızdan kaldı.
Babalardan kaldı.
Babadan kaldı.
Evet. Ömer amca bu babaların, bu mirası bırakanları çok anıyor, hatırlıyor. Buradaki meyveleri satmıyorsun değil mi Ömer amca?
Hayır, satmam. Hiçbir şeyini satmam.
Hiçbir şeyi satmıyorsun. Sadece satılık olan fındık ve çay var.
Evet.
Evet. Meyveleri neden satmıyorsun Ömer amca?
Şimdi şöyle bir şey var. Bizde bir meyve merakı var. Ta babamızdan kalma.
Evet.
Babamız bize şu vasiyeti. Meyveyi çok dikin ve dikerken de helal edin. Meyve korumayın dedi.
Çok güzel ya. Şu bizi çeken kıymetli arkadaşımızın kamerasına bakarak ne dedi bir daha söyler misin Ömer amca?
Şimdi dedi ki meyveleri dikerken, fideyi dikerken herhangi bir meyveyi çok dikin ve dikerken de helal edin. Yani herkes yesin, yani kesinlikle meyveden adam kovmayın dedi. Ben de o niyet üzerine, ben değil, kardeşler abilerim de öyleydi. Biz de meyve çok dikeriz.
Evet.
Meyve çok yaparız. Herkes yesin. Gelsin, alsın yesinler. Çünkü o adamlar bizden hayır bekliyor aşağıda.
Aşağıda hayır bekliyorlar.
Evet.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Ahmet cümle gidenlerimize.
Onlar sizi öyle yetiştirmişler ki Ömer amca, sizler de o duyguyla onları hep anıyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Peygamber Efendimiz diyor, buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, bir yere diyor bir meyve diktiğiniz zaman onu yiyen ister insan olsun, ister diğer canlılar, kargalar, kuşlar, diğer hayvanlar olsun, o dikene, bakana, edene, hizmetinde bulunan her insana sevaptır, sadakadır diyor.
Ben de çocuklarıma vasiyet ediyorum. Sakın mesela meyveden İnsanı kovmayın, herkes yesin. Hatta diğer arazilerimde de vardır meyve benim. Mesela burada arazim var köyde aşağı yukarı epey arazim var benim.
Evet.
Hepsinde aynı meyve vardır.
Evet. Hatta ben de şahit oldum Ömer amca. Farklı yerlerden, konu, komşu, yaylalardan, arkadaşlık ortamınızın olduğu, sizi tanıyan insanlar kendi araçlarıyla alıp gelip buralarda meyve topladıklarına gördüm.
Tamam, tamam işte.
Bu kadar da serbest mi Ömer amca? Biz arabayı çektik buraya, senin meyveleri topladık götürdük.
Serbest bu kadar. Tamam. Ya olana kadar herkes yiyecek. Olduğu gibi o da yemeyecek, ben de. Olana kadar herkes yiyecek. Mesela ben meyve satma kesinlikle. Ya Allah'a şükür ona imkanımız ihtiyacımız yok. Olmadığı gibi herkes alsın yesin.
Çok şükür. Ömer amca, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir kıssayı anlatıyor bizlere. Sizinle beraber o kıssayı beraber paylaşalım. Bizi seyreden kıymetli gönül dostlarımız da istifade etsinler. Ne dersin Ömer amca?
İnşallah, inşallah.
Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeye bir olay anlatıyor. Yolda bir adam gider. Çöl, kuraklık bir alan, saha. Buluttan bir ses işitir adam. Şu adamın bağına, bahçesine, tarlasına var, sularını boşalt diye bir ses işitir. Şaşırır. Etrafa bakar, adam yok. Buluttan geliyor ses. Su kanallarını takip ederken tarlasında uğraşan, tarlasındaki suyu sağa sola doğru adeta serpen bir adama denk gelir. Selam verir ona, ismini sorar. Adam der ki hemşerim hayırdır, ne ismimi sordun? Hani biz de buralarda sorarız değil mi tanımadığımız bildiğimiz bir adama.
Evet.
Adam ismim şu der. Adamın buluta söylenilen isimdir adamın ismi.
Bak.
Adam normal bir adam olmadığı, hikmetli bir insan olduğu, kıymetli bir insan olduğunu anlar ve der ki senin ismini ben der buluttan der işittim. Ve etrafta yağmur yağmazken senin arazinin üzerine yağmur suları döküldü. Senin arazin bereketlendi der. Bir hikmetli bir adam olduğunu, Allah katında kıymetli bir insan olduğunu anladı ve ona sordu. Bunun üzerine o tarlası sulanan, çölde tarlası sulanan adam dedi ki ben dedi bu arazimi, ürününü, arazinin ürününü üç kısma ayırırım. Birincisi bir sonraki seneye tohum olarak ayırırım üçte birlik kısmını.
Evet.
Üçte birlik kısmını çoluk çocuğuna nafaka olarak ayırırım der. Üçte birlik kısmını da fakire, fukaraya, yoksula ikram eder, infak eder, sadaka olarak dağıtırım der Ömer amca.
Verir.
Ve çölde bile o adamın arazisine Cenab-ı Rabbül Alemin yağmurlarını boşaltmış, o topraklar verimli olmuş ve o insan da hem çoluk çocuğunun nafakasını temin ediyor, hem tohumlarını ayırıyor, hem de Allah için sevap da işliyor, sadaka da veriyor. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede Furkan suresinde Müslümanların özelliklerini anlatırken Estağfirullah.
وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Müminler o kimselerdir ki infak ettiklerinde saçıp savurmazlar, cimrilik de etmezler. İkisi arasında bir denge, kıvam ehlidir diyorlar. Biz de kullanıyoruz değil mi Ömer amca kıvam?
Çok sağ ol, Allah razı olun. Geçmişlerimize, cümle geçmişlerimize rahmet etsin. Bu yeri bırakana, böyle bir Allah, anam ve babam bunları alırken ne garipliklerle bıraktı bize. İşte bizden şu anda böyle dua bekliyor onlar.
Evet, hepsine, tüm ölmüşlerimize rahmet olsun inşallah.
Evet, amin. Cümlesine, cümlesine.
Allah rahmet eylesin.